Merhaba benim güzel takipçilerim, <laughs> Medine Fidan Yaşantısı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle biraz indirelim. Elit Fidan. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, bugün biraz gülüyoruz. Gülelim ya, hep ağlayacak diye bir halimiz yok. Ee, fırınımızı indirdik. Fırına şöyle gel annem, bir selam ver. Gel. <laughs> Ne oldu? Gel kızım. Ee, çörek yapacağız. Patates süreceğiz fırına. Medine de çok seviyor. Değil mi çiçeği? Medine'nin derdi başka arkadaşlar. Şuna biraz e, yağ sürelim. Şöyle çörek yapacağız. Kütür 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 kütür. Vallahi elimi kestim. Şu çekmecenin kulpağının gözüne. Hamurun da maşallah maya geldi. Önce çöreğimi e, süreyim. Patatesi de hemen şey yapalım. Medine. Medine. Gel annem şu saatimi götür. Gelmeyecek mi? Bana neyse gelmeyeceksen sıkıntı yok. Çok poşetimiz. Burada Medine poşet koymuş. Bunu şimdi koyalım. Sol el. Evet arkadaşlar, sol elle mecburuz. Bakın. Ay maşallah.
Aldım gidiyorum.
Selam vermedin aşkım bir millete.
Selam abilerim, ablalarım, nasılsınız? İyi misiniz? Ben soracak olursanız ben çok iyiyim.
Bir günde eş gittim.
Şu dantel şey olmuş, kırılmış.
Böyle yapayım en iyisi.
Merhaba abilerim, ablalarım, nasılsınız?
Ne kırılmış?
İyi misiniz? Ben soracak olursanız ben çok iyiyim.
Tacın kırılmış.
Hı, baksana dantele gidiyor.
Tamam sök aşkım. Sonra dantelli bir şey kullanırsan. Evet arkadaşlar. Ah, çörek yapacağız. Aslında teneke saç şöyle alıp böyle koyacağız. Ben çöreği çok seviyorum arkadaşlar. Kim ne derse hop. Elimin de yağ olmasını hiç sevmiyorum. Vallahi sevmiyorum. Görüyor musunuz beni? Heh. Arkadaşlar böyle ince yapmak istiyorum. Biraz daha kalsın. Saç yaptım. Çay demleyeceğim. Fırına patates de süreceğim. Hemen oluyor arkadaşlar. Şöyle bir tane daha koyalım. Geri kalanıyla da hamurla da böl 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 böl. Heh. Bu yeter. Şöyle biraz daha halledeceğim. Valla ben elit elit yapıyorum. Niye elit elit yapıyorum filan. Niye elit elit yapıyorum? Yarın ee, bunu sabah da yeriz. Böyle ee, şey adını sen getir. İncelteyim. Çörek arkadaşlar bu. Bilerek suyla yapıyorum. Altına yağ sürdüm. Fırınım, e, benim bu fırınım var. O da tam pişirmiyor ama arkadaşlar olduğu kadar. Şöyle yapıyorum. E, siz de ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz?
Hamursuz olunmuyor arkadaşlar. Şöyle. Heh. Şimdi açalım. Elimde acaba bunu, bunu ha, bu şekilde fırına sürüyoruz. Üstte de var. Şimdi patates şey yapalım. Şunu bir toplayalım. Salatalıklarımız var arkadaşlar. Onları turşuya atacağım. Patlıcan da arkadaşlarım yani konum komşum gidiyor salatalığa, domatese, seralar var. Ben de getirince, çok getirince yemeyeceğimizde veririz arkadaşlar. Tabi o kadar da değil yani yukarıdaki komşumun annesi gidiyor. Yani onlar buralı değil arkadaşlar. Yani e, bu şeyli değil. Ben de elime geçince onlar bana verir, ben ona veririm. Bunun ağzını kapatıp şuraya koyacağım. Çünkü şu tepsimi kapatacağım. Bunu yarın kömbe yapacağım. Ve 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 ve. Şöyle elimi gerçekten var ya, elimi suyun içinden çıkmıyor. Ben bu huyumu sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Havlum da burada, havlusuz yapamam arkadaşlar. Patates çirteceğim. Yanına da iki üç patlıcan içine katsam mı bilmiyorum ama patatesi öyle şey yaparım. Patlıcanı da hemen onları bir kaldırayım. Patlıcanı yarın közleri falan bir şeyler yaparım. Şuna bir iki e, patlıcanlarımı koyayım. Dolap düzenleyici falan alıyorum arkadaşlar. Para elime geçin. Ben bunları yıkadım. Bunlar çok ilaçlı oluyor arkadaşlar. Yenecek gibi değil. Eee salatalıklarını da küçüklerinden ayırayım. Taze taze. E, Medine yer. Eline alır yer acıktığında. Şunları da turşuya küçüklerinden alayım. Turşuya koyalım. Şunları da kıyarım. Şurada turşu suyunun içine katarım. Şunu da alsam mı? Neyse cacık mıcık yaparız. Rabbim olmayan herkesin evine versin. Patlıcanlar e, şey diye koyuyorlar arkadaşlar. Ondan böyle. Allah Allah. Şuradan patatesimizi alalım. Akşam tüp bitti. Eee Medine buraları yine dağıtmış, patates alalım. Patlıcan yemeği falan yaparız. Güzel olur. Yarın ya da e, fırın yemekleri de güzel oluyor. Sabah da ısıtır yeriz patatesimizi. Şunları da doğrayacağız. Şey yapacağız arkadaşlar. Benim burada hep şeylerim. Burada sobanın fırını da var arkadaşlar, küçücük. Bununla da yapayım. Buna doğru yapayım mesela. Bunu kaldırayım. Bu biraz büyük gidiyor. Börek çöreğimiz pişene kadar hemen iki dakika onu kıyalım. Burada kaşıklarım her şey mevcut arkadaşlar. Görküm valla ben ters oldu. Kusura bakmayın, tersiz. Hayatımız ters <laughs> oldu vallahi bugün. Seni şöyle alalım. Patatesimizi şöyle alalım. Soyalım. Ee, sabaha kalsa da yerik arkadaşlar. Fırında kıtır kıtır oluyor. Biz seviyoruz çayıyla. İşte bir çay demleyeceğim. Çayla e, çörek güzelce yiyeceğiz.
Yoruldum. Elimi de kestim. Valla bu çekmecelere kesiyor. Ellerim zaten yara. Zaten gidiyor. İyice şey oluyor. Valla anlayamıyorum. Gündüzleri artık işler açılıyor. İşe falan gideriz. Akşamları bir saat iki saat yayın yaparız. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı olsun kurban olduğum Allah. Her şeyin hayırlısı olsun. Zor arkadaşlar, bazen hayat e, çok değişik, çok zor. Nelerle uğraştığımızı bilemiyoruz. İnsanlar çok değişik. Şunlar da kıyım yıkadım arkadaşlar. E, bunlar da ilaç çok oluyor. Turşu yeniyor. Turşu yiyoruz arkadaşlar. Ben turşuyu çok severim. Bidona getiriyoruz bu şekilde. Çok merak edenler var. Pancar topladım. Sirken otunu sabah kavurdum yedim. O kadar güzeldi ki arkadaşlar. Yani e, sirken otu o kadar lezzetli ki gerçekten yerseniz yani tadı o kadar çok güzel ki çok hoş. Yeniyor. Bazı patatesler çilleniyor. Pazara çıkacağım salı önü. E, meyve alacağım. Salatalık var zaten de yani. Bir kilo falan domates, yeşil marul, maydanoz. Maydanozum çıkmış arkadaşlar da. İşte yani geçim gailesi arkadaşlar. İşler açılsın artık. Gerçekten sıkıldım. Ee, işimize gidelim, aşımıza gidelim. Hayat kolay değil. Kabuğunu kalın soymuyorum arkadaşlar. Çilli. Biraz fırında patatesi çok olsun, çıtır çıtır olsun. Biz çok seviyoruz. Medine hele patatese bayılıyor. Biz sabaha da kalsın arkadaşlar. Sabaha da şey yapmayalım. Tüpüm bitti. Küçük tüpüm var arkadaşlar. Ondan şey yapıyorum. Ee, dokuz ay gitmiş bir tüp. Sobada falan yaptığıma bayağı iyi gitmiş arkadaşlar. Süt çok bitiriyor. Ee, aslında normalde okumadıydım. Geçenlerde işim acildi. Ondan koydum oraya. Süte çok kaynıyor. Çok bitiyor. Yani her şey e, pahalı. Tüp sekiz yüz T L mi? Öyle bir şeymiş. Küçük tüp de yüz elli. İkisini bir doldurtturayım diyorum. Dolmuş kana. Kettle kullanıyorum. Fırın kullanıyorum. Genelde fırın yemekleri yapıyorum ki E, tüp bitmesin diye. E, elimden geldiğince küçük tüpte doldurtuyorum. Onu da başta kırılmış. Tepemize de kar var yağıyor. Görüyorsunuz yanımızda bile. Valla temizliyorum temizliyorum gene aynı oluyor. Ben boya badana yaparım arkadaşlar. Çıkacağım yere gerek yok. Zaten kendileri yıkılacağını söyledi. Gerek yok arkadaşlar. Yemekler, aşlar beş dakikada olur arkadaşlar. Rabbim herkesin evine huzur, sağlık, bereket, mutluluk versin. Her şeyin hayırlısı olsun. Rabbim kimseye dara düşüp de derman aratmasın. Her şeyin hayırlısı olsun arkadaşlar. Gerçekten her şeyin hayırlısı. Rabbim her şeyin bereketini versin. Hayat zorluklarla dolu. Evet, çok zor. Kimin e, ne yaşadığını, ne şey ettiğini bilmiyoruz. Sabaha da kalsın arkadaşlar. Fırında kalınca gelince çıtır çıtır yok. Arkadaşlar yemek olsun. Yemeksiz evimiz olmasın. Çünkü çocuk var, ben varım, çalışıyoruz. Ne yiyeceğim? Mecbur ağzına bir şey atacak, aç mı kalacaksın? Yok. Bu dünyada aç kalamazsın. Öyle bir kanun yok.
Mecbur evinde yemeğin olacak. Neyse şunu koyayım, fazla olur bu. Heh. Araya gitmesin. Giyilir de araya gitmez de. İşte çöpüm ver ve bu eve koymam arkadaşlar çöpümü möpümü. Ben çöpümü atarım. Günlük evde çöpü sevmiyorum. Kokar. Kokar arkadaşlar. Şimdi bunları toplar atarım. Salatalı da şey yapayım da. Heh. Baksana şunun kirine. Zaten kevgirde süzüyoruz. Fırına verdiğim için ince ince kıymıyorum arkadaşlar. Elimi de korkuyorum. Elimi benim bıçak kesmiyor da şey kesiyor. Şu şeyler kesiyor. Asker eğlencesi var herhalde. Düdük çalıp gidiyor. Videoları elimden geldiğince uzun tutuyorum arkadaşlar zaten. Ee, çok çok video çekiyorum. Medine böyle ıcık daha iyi şükür. Yaz geldi vallahi artık mutfaktan e, çekimlerimiz çok oluyor. Elimden geldiğince çekimlerimiz oluyor arkadaşlar, yani yapıyorum. Seradan aslında alırız da seralar biraz yukarıda. Seralar bitti, tarlalara ekiyoruz artık. Bir de şaşırtması falan. Ben karnımdan dolayı oturamıyorum arkadaşlar. Bazen e, öyle şey oluyor. Yanlış anlamayın beni. Gerçekten oturamadığım an oluyor. Zor oluyor. O da zor. Sobanın pade fırının şeyi tepsi küçük soba tepsi. Bakacağım onu da güzel kızartırsa. Serbest olunca iyi kızarıyor. Kıtır kıtır olsun istiyorum. Bakalım ya buna korum ya da öteki büyüğün birine korum. Çünkü biraz serbest olsun. Yeter elhamdülillah. Çoğu bulamayan azı bulamaz arkadaşlar. Burun kıvırmayalım yememize içmemize. Rabbim herkesin evine sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin. Kimseye kimseye muhtaç etmesin. Şükürü yetinmeyi bilelim. Ben hep yetindim. Hep yetinmeyi bilen bir insanım. Gerçekten e, azı dediğim doğru. Çoğu bulamayan azı hiç bulamaz. Şey etmeye gerek yok. Bence öyle yani. Vallahi beş dakikada oluyor. Medine şey yok. Medine tişört aldım. Bunları giyecek. Bir tane tişörte üç yüz milyon diyor. Gideyim geleyim. Yol parası zaten üç yüzü geçecek. Gayrı ne yapayım? Aldım. Elsibu'ya git diyorlar, öteye git diyorlar da arkadaşlar gidemiyorum. Atım arabam yok. Buradan Alanya, Manavgat'a git, Medine'ye nereye atacak onu da götüreceğim. Çocuğa da öğrenci olarak alıyorlar. beş yüz altı yüz lira, beş yüz altı yüz lira tüpümü doldurturum veya evime eksiğini alırım. Öyle olur. Yani beni yanlış anlamayın. Öyle değil mi arkadaşlar? Bence öyle. Neyse ya, geri karar değiştirdim ben. Sen gel. Biz sana yapalım gel. Biraz Aha. Serbest serbest pişsin. Şöyle. Şimdi buna tuz ve yağ atalım. Elimde acıyor, nasıl atacağız bakalım. Hadi filan, fidan, erit erit, kepçeni al. Görünüyor mu? Görünüyor mu? Şöyle kenarda duruyor. Tuz olmayınca tadı olmuyor. Heh. Erit erit kaşıkla karıştırayım ben en iyisi. Biz çok seviyoruz arkadaşlar. Biz çok seviyoruz. Vallahi ben çok seviyorum. Kim nedir desin. Biz seviyoruz. Medine'm de seviyor. Medine! Patatese pul biber atayım mı acı? Atayım mı atmayayım mı? İyi olur değil mi? Bir biber aldım zehir gibi yemin ederim. Yapmacık olma derdinde değilim ben. Ben kendi derdimdeyim arkadaşlar. Herkes kendi derdinde. Bizim çörek ne halinde? Önce altı bitsin bakın. Görüyor musunuz? Şimdi bunu da bu şekilde verelim fırına. İki tane e, şey sığıyor benim bu şeye. Yine fidan elini yıkar. Şimdi e, bunları ben yıkadım. Önceden yıkadım. Şimdi belki yıkamayanlar derler diye korkuyoruz arkadaşlar. Vallahi benim kadar da temiz olan varsa çıksın karşıma diyorum. Şimdi arkadaşlar turşunun içine katacağım ben bunu. Şöyle şöyle biraz çok ince doğra diyeceğiz. İnce doğrayınca erir arkadaşlar. İnce doğrayınca erir. Bu şekilde güzeldir. Bu şekilde iyidir. Ee, hani dediğim meşhur turşu bu arkadaşlar. Meşhur. Benim bu yediğim kütür kütür bana diyorsunuz ya canım çekti. Bir tane dediğiniz turşu bu. Ben bunu turşunun suyunun içine atıyorum. İki günde kendine geliyor. Bunlar büyük. E, bunlar satılmıyor. Niye? Özürür çünkü bunlar. Bakın. Çiçeği bunu da görüyor musunuz? Ben de gidince ben de arkadaşlara getiriyorum. Turşuya katıyoruz. Güzel oluyor. Bak küt küt. Böyle. Güzel de koktu. Oh. Şöyle bir. Hmm. Taze daha. Daha turşu yapacağız. Benim turşumu da bir göstereyim size.
Evet. Bu şekilde. Bu şekilde. Gördünüz mü? İşte çekirdekli diyeyim, bunu pazarcılar almıyor, şeyciler almıyor. Bakın. Çok güzel. Sarımsaklı. Rabbim hepinizin evine bolluk bereket versin. Bunu da korum yanına. İşimi halledeceğim valla. Bunu aslında buzluğuma cacık olarak yazın güzel olur ama taşınacağım. Bunu turşunun suyu için katacağım şimdi birazdan. Taşınacağım için arkadaşlar e, yoğ olmasın. Turşuyu daha iyi yiyoruz. Turşuyu daha çok seviyoruz. Cacığı da seviyoruz. Bunu rendeleyip dolaba da koruz. E, o da güzel olur. Ama taşınacağımız için ziyan olma ihtimali olur diye onu düşünüyorum. Turşu atarım. Turşuyu da kütür kütür yiyoruz. Her şeyin yanında turşu gidiyor. Bunun yanına turşu katarım. Bir de çay demlerim yeter. Çöreğimiz var. Patatesimiz var. Şükür elhamdülillah. O zaman ne diyelim arkadaşlar? <laughs> Kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın, destekleyin arkadaşlar. Gerçekten desteklerinize ihtiyacım var. İştahlı yiyorum diyorlar. Vallahi yapmacığına işim yok arkadaşlar. İştahlı olacaksın. Gerektiğinde yiyeceksin, içeceksin. Bunun iştahlılıkla bir alakası yok. Hep bunlarla büyüdük. Bizim değişik bir hayatım da yok. Değişik bir yaşantımız da yok. Her şey böyle. Kanalıma abone olup, like atıp, yorum yapıp desteklerseniz arkadaşlar gerçekten desteklerinize ihtiyacım var. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.